Bismillah diyelim. İnsan kamil zannettiği zaman kendini, kusurlarını zaten görme ihtimali yoktur. İnsan ancak kamil olmadığını işittikten sonra sindirirse, gönlüne düşürürse Rabbil Alemin zaten bunu yaratmış olacak. O zaman zaten insan kamil olmadığı zaman anladığı için kusurlarını görmeye başlayacak. Kamil olmayan insanın kusuru çokçadır. İşte Allah Celle Celaluhu nasip edecek, Allah Celle Celaluhu'ya yalvaracak kul kusurlarını görüyor artık. Bundan meşgul olduğu zaman insan Allah şifasını verir vermez. Ama o nimeti oraya kadar ulaştırırsa Allah'a inşallah kusurlarımızı giderecek. Zaten sıkıntı neydi? Hidayet geldiği zaman bizler kendimiz kamil zannettik. Ve uyanamadık. İlim de yok, nasihat da almamışız, öğrenmemişiz, sormamışız. Ne oldu? Başkasının kusurlarıyla meşgul olduğu zaman insan gaflete düşmüş oluyor. Çünkü başkasının kusurlarını aramak caiz değil. Ama biz bu hataya düştüğümüz için, başkasının kusurlarıyla oyalandığımız için kendimizde kamil olduğumuzu uyanamadık. Zaten şeytanın oyununa düştüğü zaman, nefsin oyununa girdiği zaman insanın aklı anlayamaz. Ama Allah Celle Celaluhu işte bir velullah'ın vesilesi sebebiyle insana bu bilgileri ulaştırıyor. Ondan işte istifade ederek öğreneceğiz yavaş yavaş. Şimdi işittik. İşitince bitmiyor. Bunu sindirmek, bunu gönlüne indirmek, inanç yapmak, işte o biraz marifet istiyor, mücadele istiyor, savaş istiyor. Zamanla hemen olmaz. O yüzden insan artık kusurlarını görmeye başlayacak. Eksiklerini görmeye başlayacak. Bu çok kıymetlidir. İnsan gördüğüne ne oluyor? Kaçamaz. O zaman insan kendi halinin, durumunun vahim olduğunu anlayabilecek. İnsan o zaman hesap gününü düşünebilecek. İnsan ölümün ne kadar ehemmiyetli olduğunu o zaman anlayabilir. Çünkü kamil kaldıkça insan, sandıkça, başkasının kusurlarıyla meşgul oldukça insan bu hakikatten uzak kalır. O zaman o insan ne ölümde imansız ölmekten korkabilir, ne bireysel hesaba çekileceğini idrak edemez. Zaten ahiret gününe iman. Bu da zayıf olmuş olacak. Hesap günü. Malike yevmiddin diyoruz ya, o gün. O gün Allah'ın huzuruna çıkıldığı gün. Zaten o şuurlar olmaz. İtikat güzelleşirse ancak bunlar meydana gelir, kalbe iner, kişiye ihsan edilir. Bir kamili mükemmel mürşit vesile olacak. Mürşitsiz olmaz.
Örneğin benim için sultansız olmaz kadesallah. Olmaz. Evvelden gavs-sanisiz olmazdı kadesallah. Yarın hayat verir, Allah ne murad eder bilmeyiz. Ama mürşitsiz olmaz. Oldum diye bir nokta yok. Öyle piştim, tamamım diye bir nokta yok. İster rüya olsun, ister başka bir şey de olsa, böyle bir şey gelse inanç bu inanca terstir. Oldum, bitti, yasaktır. Haramdır. Kötü bozuk itikattendir. İşte insan o yüzden dikkat edecek, uyanık olacak. Yani nasihat geldi, işittin, tamam senin değil. O senin değil. O sindirilecek zamanla. Ama insan o nasihatle geldiği zaman kendi bozukluklarını görmeye başlarsa bu da gözlük takma gibidir. Kişiye geliyor, kişinindir. Ama kişi anlatırken onu dikkatli dinlerse insan oradan ilim alır. Yani gözlük takar, kendini görebilir. O zaman o da istifade etmiş oluyor. O zaman o işte insan kusurlarını görmeye başladıktan otomatik oluyor ya da bu. Başkasının kusuruna nefsi baksa da aklı artık yerine gelmeye başladığı için kendini kınar. Kendi kusurum var der benim bu. Hatta daha da akıllaşmaya başladığı zaman şu inancı da bürünür. Ben başkasının kusurlarını gördüğümde o kusurların hepsi bende var. Bu itikada da ulaşabilir. O yüzden insan çok değişir. Nasihatsiz olmaz. Muhabbetsiz olmaz. Bunlar ilahidir. Rabbanidir. Allah Celle Celaluhu bir tarikatı vesile kılar. Bir mürşid-i kamili vesile kılar. Bu iki tane unsur olmazsa bunlar zaten olmaz. Çünkü insan bireysel takılır. Bireysel anladığını anlatır. Bireysel anladığıyla yaşar. Bireysel anladığın zaman da öğrendik ki ya kamilsin ya değilsin. Kamil değilsen bireysel anladığın çoğu şey bozuktur. Kamilsen o zaten sıkıntı yoktur. O zaten kamil nasıl olmuştur? Gene bir mürşide vesile Allah kılmıştır. Bir tarikatı Aliye'yi, Nakşibendi'yi Allah bir kula nasip etmiştir. Kamil bir mürşid, Sultan Hazretleri gibi mürşid Allah nasip etmiştir, vesile kılmıştır. Böyle olur. Diğer türlü kemalatı okuyup kendi başına bir insan okuyup yüklenip yapamaz. Yapamaz. İlim almak zorunda. İlimdekidir zahir ve batın manevi ilim. Bu ikisi de ancak tarikatta yaşanır. Dışında yaşanmaz. Ama tabi tarikata girdiği zaman bu hemen onlar olacak diye bir kaydı yok. Muhakkak insanın kendine gelmesi lazım.
Yani o hidayetin verdiği coşkuyu uyanması lazım. Delaleti öğrenip delaletten sakınması lazım. Mücadele etmesi lazım. Dindar olması lazım. Helal haramları bilmesi lazım. Yani zahir ilimden iyi kötü kendi yaşantısına görekileri alması lazım. Yani farz ayındır. Çalışıyorsan işçisin, işçinin hükmüne bakacaksın, patron hukukuna bakacaksın, ailenin hukukuna bakacaksın. Hepsinde İslam'da Allah ve Resulü ne demiş ona göre yaşayacaksın. Bilmeden nasıl yaşayacaksın? Sözde yaşayınca olmuyor. İnsan sözde kalıyor. Sözde olduğu için de zaten başarılı olamıyor. İnsan öğrenecek, sonra bunu amele yansıtacak. İnsan bunu öğrenecek ama öğrenmeden olmaz. Yaşamak lazım. Yaşamadıktan sonra her şey boştur, tuzaktır, tehlikedir. Çok dikkat etmemiz lazım. Çok uyanık olmamız lazım.